Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere HitFilm 4 Express'te nasıl kurgu yapılır, nasıl export yapılır onu anlatacağız. Bir önceki videomuzda HitFilm 4 Express'e genel olarak baktık, inceledik, bir kutu açılımı yaptık. Nasıl bir programmış onları gördük. Şimdi bu videomuzda böyle nasıl kurgu yapacağız, işte nasıl kırpacağız, nasıl efektler uygulayacağız onları göreceğiz. Şimdi sözü fazla uzatmadan masamıza geçiyorum. Buyurun bakalım nasıl kullanılıyormuş bu program. Öncelikle her kurgu programında yaptığımız gibi bu kurgu programında da bir klasör oluşturuyoruz ve içerine videolarımızı atıyoruz. Yani her şey bir yerde oluyor. Bunu nasıl yaptığımızı, neler yapmamız gerektiğini daha iyi anlamanız için şu sağ üstte çıkan videomuzu izleyin. Orada Premiere'de kurgu yaparken neler yapmamız gerektiğini anlattık. Aynı işlemler. Şimdi programımızı açıyoruz. Programımız açıldı. Şimdi buraya videolar gelecek, bir şeyler gelecek. Oraya kafanızı takmanızı istemiyorum. Aynı Steam gibi düşünün. Buraları güncel tutuyorlar. Şurada satın alabileceğimiz eklentiler, efektler mevcut. Biz hiç uğraşmadan New diyoruz. New dedik, burada hemen bize bir pencere çıkıyor. Buradan istediğimiz gibi bir format seçebiliyoruz. 1080p Full HD ve kare seçenekleri var burada. 720p HD, Instagram ve Vine için burada seçeneklerimiz mevcut. Artık Vine yok ama yine seçeneğe duruyor. Instagram için video yapıyorsak buradan bunu da seçebiliriz. Kare olarak video bize proje açıyor. Biz standart olanı seçiyoruz. 1080p 30 kare seçiyoruz ama istersek videomuza göre de projemizi ayarlayabiliriz. O yüzden burayı mesela direkt bir kafamıza göre bir tane seçip açabiliriz. Yani elimizdeki videoyla aynı şekilde sekansı açmak istiyorsak kafamıza göre açıyoruz ve projeye videoyu attığımız zaman o bize soruyor. Eşitleyelim mi projeyle sekansın projeyle videonun özelliklerini, okey dediğiniz zaman ona uygun bir proje açmış oluyorsunuz. Hemen şuraya bakalım. Start Compositing dersek After Effects gibi işte layer sisteminden proje açıyorsunuz. Start Editing dersek Premiere gibi peş peşe videolar koyup kırpıp birleştirme şeyi açıyoruz. Buranın pek kullanışlı olduğunu söyleyemeyeceğim. After Effects gibi olduğunu söyleyemeyeceğim. En azından burası işimize yarayacak diye düşünüyorum. Start Editing diyorum.
Ve projem açıldı. Tıpkı Premiere'e benziyor. Bunun tabi ilk bakış, ilk görüş incelemesini yaptık. Ona da yine sağ üstten ulaşabilirsiniz. Onu da izlemenizi öneriyorum. Genel bakışımızı anlamanızı istiyorum. Şimdi hemen videomuzu atacağız. Nasıl atarız? Şimdi buraya çift tıklarız. Buradan da atabiliriz. İstersek sürükle bırak yöntemiyle de yapabiliriz. Biz çift tıkladık. Klasörümüz açıldı zaten. Hemen buradan aldık. Burada ön izleme penceresi var demiştik. Çift tıklarsak burada ön izleme yapabiliriz. Şöyle oynatabiliriz. Evet, buradan görünüyor. Aynı şekilde yani Premiere'deki gibi. Bu yüzden hani Premiere dersimizi izlemenizi öneriyorum ki burada fazla zorlanmayasınız. Aynı işlemleri buraya da uygulayabiliyorsunuz. Yani burada in out yöntemiyle videoyu buradan alabiliyoruz. İstersek tutup böyle komple sürükleyebiliriz. İstersek şuradan istediğimiz bölüm, mesela bu ham video olduğunu farz edelim. Şuradan diyelim in verip şuraya kadar gelmesini istiyorum. Out verebiliriz. Neyle in out verdim? Geliyorum buraya diyelim. I'ya basıyorum. Sonuna geliyorum. İşte şuraya kadar almak istiyorum. O'ya basıyorum. İstersem şuradan da yapabilirim. In out tuşları burada da mevcut. Kare kare ilerlemek istiyorsam burada istersem şu tuşlarla ilerleyebilirim. İstersem virgül ve noktada kullanabilirim. Virgüle basınca bir geri kareye gidiyor. Noktaya basınca bir ileri kareye gidiyor. Şimdi bunu buradan tuttuk, sürükledik değil mi? Şuraya koyduk. Hemen uyarı veriyor. The editor sequence settings differ to this clip you are adding. Diyor ki sizin eklediğiniz videoyla sekansın özellikleri aynı değil. Bakalım videomuza. Videomuz 29.97 kare. Biz 30 kare proje açtığımız için eşit değil diyor. Ama istersek yine öyle kullanmaya devam ederiz. İstersek ona bırakırız ve o da sekansı 29.97 kare olarak ayarlar. Yes diyoruz. Aynı şekilde ayarladı. Yani sekansı nasıl açtığınız önemli değil. İsterseniz videonun özellikleriyle aynı yapabilirsiniz. Videomuzu buraya attık. Burada duruyor. Eğer donuyorsa bilgisayarınızda bunu oynatırken buradan full bölümünden half'a ya da quarter'a çekebilirsiniz. Bu yarı kalite, bu çeyrek kalite. Ama ben şöyle bir şey fark ettim. Bilmiyorum sadece bende mi var? Program her türlü donuyor. RAM de harcamıyor. Burada bayağı da bir RAM'imiz var. Videoları oynatırken donuyor. İşlemleri yaparken biraz gecikiyor. Bu yazılımsal bir şey mi onu bilmiyorum. Belki Windows'ta olmaz. Sadece bende oluyordur. Aynı zamanda videoda SSD'de, yani şuradan alıyoruz. Videoyu da hızlı işlemesi lazım ama bazı sorunlar yaşıyoruz. Neyse.
Şöyle gidiyoruz. Biraz daha ileriden bir yerden alacağım. Bir de şuradan bir bölüm almak istiyorum. İn dedim, I'ya bastım. Şuraya kadar geldim, O'ya bastım. Aynı şekilde tuttum, sonuna koydum. Yani videolarımı bu şekilde düz mantık peş peşe koydum. Eğer ince ayar yapmak istersem ne yaparım? Buradan yakınlaştırırım. Şuraya gelirim, mesela şunun sonu işte uzun oldu. Biraz daha kısaltmak istiyorum. İşte bundan bahsediyorum. Donuyor mesela şu an. Şuraya geliyorum. İkon bu şekildeyken tutup bunu böyle çektiğim zaman kısaltmış oluyorum. Ne oldu? Arada bir boşluk oldu. Ona da sağ tıklıyorum. Ripple Delete Gap diyoruz ve boşluğu siliyor ve yapıştırıyor. Bu şekilde bir şey. Şöyle bakın, peş peşe oynatıyor ama tabii oynatacağım.
Yerlerindeki gibi.
Donacak yani. Donuyor. O yüzden böyle pek play'e basmak istemiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde Premiere'de böyle üste attığımız zaman otomatik olarak oluşturuyordu katmanları. Bunda tek katman var. Yani bir tane video, bir tane de audio katmanı var. Kafanızı karıştırmasın diye öyle yapmışlar. Ama buradan sağ tıklayıp insert track deyip ekleyebiliriz. Aynı şekilde buraya da tıklarsak buraya da ses katmanı eklemiş oluyoruz. Buralara tabi yazılar, işte başka şeyler ekleyebiliyoruz. Efektler ekleyebiliyoruz. Şimdi biz şey yapalım. Bir tane geçiş efekti atalım buraya, değil mi? En çok kullanacağımız şeyler onlar çünkü. Effects bölümüne geliyoruz. Burada birçok efekt var. Bunları tek tek denemenizi öneriyorum. Başka türlü bunu anlatmaya zamanımız yetmez. Geçiş efektleri var burada. Bu ses için geçiş efekti, bu video için geçiş efekti. Transitions ve buradan en çok kullanacağımıza geliyoruz. Dissolve ve Dissolve'ün içinde Cross Dissolve. Bunu aldık. İkisinin arasına bırakıyoruz. Buraya bıraktığımız zaman buraya geliyor ve şöyle donmaz ise, evet, bakıyoruz. Burada bir geçişimiz var. Yumuşak geçiş yapıyor. Üst üste bindirerek bunların geçişini yapmış oluyor. İstersek bunu silmek istiyorsak üstüne tıklayıp bir tane böyle delete'e bastığımız zaman silecek. Biraz ben <laughs> ya çok donuyor ya. <laughs> Yani böyle olmaması lazım bunun. Burada birçok efekt mevcut. 3D efektlerimiz de var. Mesela yağmur efekti var. Diyelim buraya yağmur yağdıracağız, değil mi? Bunu geliyoruz mesela. Şurada rain nerede? Rain. Bunu üst katmana bırakıyoruz. Bakın böyle bir efekt. Şöyle geliyoruz tekrar editöre. Bakın burada yağmur yağıyor. Şimdi tabii biz bunları geri alıyoruz. Ctrl Z ile işleminizi geri alabilirsiniz. Şimdi bir de fade in fade out olayı var. Yani azalarak gidip işte azalarak çıkmak filan, işte o tarz efektimiz var. Mesela siyahtan yavaş yavaş açılsın istiyoruz videomuz. Ne yapacağız o zaman? Videomuza bir kere tıkladık, değil mi?
Controls bölümüne geliyoruz. Ve ne yapıyoruz buradan? Transform'a geliyoruz. Aynı Premiere'deki gibi. Hemen keyframe vereceğim buradan şeye, opacity'ye. Opacity'ye keyframe verdim. %100'ü sıfıra çektim. Şurada açılmasını istiyorum. Şu saniyede. Bunu %100 yaptım ve açıldı. Şöyle bir bakalım. Evet. Açıldı. Aynı şeyi sese de yapabilirim. Sese tıklıyorum. Özellikler bölümüne geliyorum. Level'ın keyframe'ini aktif ediyorum. Bakın 0 dB normal seviyedir. Yani bunu sessiz olarak algılamayın. Eksi 60'a geldiği zaman sessiz olmuş oluyor. Biraz ileri gidiyoruz. Tekrardan 0 yapıyoruz. Ve ne oldu? Ses de aynı şekilde sıfırdan yükseliyor. Aynısını sonuna da uygulayabiliriz. Şuraya geliriz. Şuradan itibaren azalmaya başlasın istiyorum. Videoya tıkladım. Transform dedim. Opacity'yi aktif ettim. Şuradan 0 yaptım. Aynısını sese de yapıyoruz. Sese tıkladım. Özellikler, keyframe, sona geldim. Eksi 60 yaptım. Ne oldu?
Seni de anlıyorum. Sen de oynamak.
Ve buradan yavaş yavaş azalıyor. Böyle bir efektimiz var. Şimdi diğer efektleri dediğim gibi buradan tek tek inceleyip yapmanızı öneririm. Mesela burada Color Correction bölümünde Auto Color, Auto Contrast, Auto Levels bölümleri var. Buradan renkleri, kontrastı ve levelleri, seviyeleri otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hani hızlı videolar çıkarmak istiyorsanız, böyle çok fazla uğraşmak istemiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu hızlandırma, yavaşlatma işlemlerini de size göstereyim. Video buradan mesela sağ tıklıyoruz. Speed Duration bölümü geliyor. Speed Duration bölümünden işte videonuzun hızını ayarlayabilirsiniz. Bu video normalde 25 saniye, isterseniz 10 saniye yazarsanız hızlanmış olur. 10 saniyelik video olmuş olur. İsterseniz buradan 200 yazarsanız işte iki katı hızlanır. 50 yaparsanız işte yavaşlar, yarı hıza düşer gibi işlemlerimiz var burada. %100 de normal halidir. Okey dedik. Hiçbir değişiklik olmadı tabii ki de %100 yaptığımız için. Burada Blend Options bölümü var. Mesela iki tane video var burada üst üste. Arkası siyah fonlu efekt videoları. Bunu yine Premiere derslerimizde anlattık. Oradan mesela üstteki videoyu bunu yaptık. Overlay dediğimiz zaman nerede bunun overlay? Siyah silip efekti alttaki video ile birleştiriyor. Bu tarz şeylerimiz var. Şimdi şurada gözler var. Mesela sese buradan tıklarsam hoparlör simgesine sesi kapatmış olur. Sessiz olarak oynatır. Videoya tıklarsam görünümü kapatmış oluyor bu şekilde.
Burada ses seviyelerini görüyoruz. Sıfırı geçmemesine dikkat ediyoruz. Sıfırdan sonrası çünkü cızırtı yapabiliyor, gürültü olmuş oluyor. Controls bölümünden aynı şekilde videonun konumunu da ayarlayabiliyoruz. Position'ı mesela sağa sola, yukarıya, aşağı alabiliyoruz. Scale'ini yapabiliyoruz. Boyutunu ayarlayabiliyoruz. Küçük bir videoysa buradan büyütebiliyoruz. Rotation'da da pardon, şöyle döndürebiliyoruz. Aynı şekilde buradan da yapabiliriz. Yatay ve dikey olarak çevirebiliriz. Konumlandırabiliriz. Böyle bir şey. Burada araçlarımız var. Mesela şuradan şunu seçersek Slice Tool. Şimdi burada kötü bir yanı da işte bunu seçtikten sonra ikon hala aynı duruyor. Yani mouse ikonu hala aynı. Buradan tıklayarak bunları bölebiliyoruz. Elimde ne olduğunu bilmiyorum yani. Yani yanlışlıkla mesela bunu tutarken yanlışlıkla bölebiliyorum. Geri alıyorum. Buradan işte kırpmalarımızı bununla da yapabiliriz. Ya da şöyle yaparız. Kırpmak istiyoruz diyelim. Yine bunu seçeyim de. Şunu aldık diyelim. Şuradan kırpmasını istiyorum bunun. Buna sağ tıklıyorum. Çizgiyi buraya getirdikten sonra sağ tıkladım. Slice dedim. Şu kombinasyonu da uygulayabilirsiniz. Buradan tak diye bölüyor. Yani normalde şeyde neydi? Ctrl K'ydi. Premiere'de ve diğer programda mesela Edius'ta da direkt K'ye bastığınız zaman bölüyordu. K ya da C'ydi. Tam hatırlamıyorum. Yani tek tuşla bölebiliyorduk. Burada uzatmışlar. Aynı tuşlar, butonlar Premiere'de de aynı. Mesela şunu alıp şöyle yaptığımız zaman videoyu hızlandırmış oluyoruz. Yani bu kadar hızlanmış oluyor. Bu saniyeye gelecek kadar hızlanmış oluyor. Şimdi tabii bunu çok fazla detaylı bir şekilde anlatmıyorum. Geri kalan kısmı şeyle çok benzer olduğu için, Premiere'le çok benzer olduğu için üstüne durmuyorum. Bir de bu programı hangi alanlarda kullanmanızı öneriyorum onu da söyleyeyim, daha iyi anlarsınız. Yani çok hızlı işler çıkarmak istediğiniz zaman ben hani fazla uğraşmayacağım, direkt yapıp YouTube'a atacağım işte ya da Facebook'a atacağım. Efekt uygulamayacağım, sadece keseceğim, kırpacağım. O yüzden programlara para vermek istemiyorum derseniz bunları kullanabilirsiniz. Ama daha detaylı işler için, daha ciddi işler için size tabii ki de yine Premiere önereceğim. Videomuz bitti. Bunun hemen çıktısını almak istiyoruz. Export bölümüne geliyoruz. Export bölümüne geldik. Burada timeline var. Önce sekmeleri göstereyim. YouTube, QuickTime, MP4, Image Sequence. Eğer biz direkt olarak YouTube'a yüklenmesini istiyorsak bu videonun, YouTube sekmesine geliyoruz. Şurada add diyoruz, YouTube account bölümüne. Add diyoruz. Buradan Google'dan alacağımız şifreyi yapıştırıyoruz buraya, kodu. Buradan hesabımızı aktif ediyoruz. Videonun başlığının ismi, yani başlığı İşte yüklenecek ya YouTube'a. Başlığını, açıklamasını, kategorisini buradan seçiyoruz. Etiketlerini yazıyoruz. İşte boyutlandırması falan, burayı hiç ellemenize gerek yok. Yapıyoruz. Export dediğimiz zaman YouTube'a aktarıyoruz bu videomuzu. İşte vlog çektim, hemen kırpıp atayım derseniz buradan öneririm. Timeline bölümü var. Bu hepsinde aynı. O yüzden şuradan anlatmaya devam edeyim. Timeline bu hangi sekansı render alsın. Onun seçeneği. Mesela burada yeni bir sekans oluştursaydık onlar da çıkacaktı. O yüzden sadece editör var. Export alanı. Mesela sadece şurayı almasını istiyorum. Yani şuraya I yaptık, in verdik. Şuraya da out verdik. Sadece bu kısmın renderını almasını istiyorsam gelirim buradan derim ki work area, çalışma alanı, yani belirlediğim kısım. O da 14 saniyeymiş. Ama hepsini alsın istiyorsam işte bütün videonun olduğu bütün kısımları 36 saniye, işte bunu seçerim ve sadece videoların, görsellerin olduğu alanları seçmiş olur. Bunu yaparsam bütün zaman çizelgesini, yani komple işte sonu nereye kadar gidiyorsa o kadar alanı render alacak. Şimdi biz tabi bunu seçtik. O da bakın bu ne? 4 dakika 59 saniye. Biz ama bunu seçiyoruz 36 saniye. Yani asıl bunu seçmeniz lazım. Diğer kısımları fazla kurcalamayın. QuickTime var burada. QuickTime formatında istiyorsak QuickTime formatında ve burayı kullanabiliriz. Buradan ayarlamalarımızı yapıyoruz. Kodeklerimizi seçebiliyoruz ama klasik hali size en uygun olacak halidir. Fazla kurcalamanızı önermiyorum. Export video, eğer bunu kaldırırsak video gider. Bunu kaldırırsak ses gider. Export audio. MP4 formatında istersek bunu seçebiliriz. Eğer düşük boyutlu olmasını istiyorsak MP4, yüksek boyutlu, yüksek kaliteli olmasını istiyorsak QuickTime seçebiliriz. Image sekansta slide gibi düşünün. Peş peşe fotoğraflarını alıyor. Yani bu videonun pek kullanılan bir şey değil. Biz MP4 olarak renderını alalım. Buralar ayarlandı. Hiç ellemiyoruz. Export diyoruz. Videonun ismi ne olsun? Hitfilm olsun. Masa üstüne kaydediyor. İsterseniz etikette kurabilirsiniz ama bu herhalde sadece Mac'te var. Save dedik. Şimdi export almasını bekliyoruz. Evet, exportumuz bitti. İsterseniz buradan direkt oynatabilirsiniz. İsterseniz burada kaydettiğiniz dosyayı açabilirsiniz. Biz onlarla uğraşmıyoruz. Direkt bakıyoruz. Boyutuna bakalım. Evet, 50 MB. Kaç saniye uzunluğundaydı? Şurada da yazıyor. 37 saniyelik bir video 50 MB. Aslında büyük bir boyut ama kaliteli olarak kaydettiği için pek sorun değil. Bakalım kalitesini.
Evet, kaliteyi de bozmamış.
Biter.
Yani zaten sürekli render üstüne render alırsak illaki kalite düşecektir. Bunun önüne geçmek zordur ama bunda kalite de bozulmamış. Bu şekilde renderımızı aldık. Basit bir şekilde programımızı kullandık. Tabii ki de her programda olduğu gibi arada bir projemizi kaydetmeyi unutmayalım. Yoksa projeyi kaydetmeden kapatan adamın dramını yaşamak istemeyiz. Evet, programımızda kabaca kurgu bu şekilde yapılıyor. Dediğimiz gibi bu program tam böyle hızlıca işini bitirmek isteyenler için bir program. Eğer işte genel olarak nasıl bir program olduğunu yine görmek isterseniz bir önceki videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama Premiere dersimizi izlerseniz bir tane videomuz var. Çok güzel bir videomuz. Eğer onu izlerseniz bu programın da mantığını çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Eğer aklınıza takılan şeyler varsa aşağıdaki yorum bölümünden bize sorabilirsiniz veya şu anda çıkan iletişim bilgilerimizi kullanabilirsiniz. Sorularınıza daha hızlı yanıt almak için Siber grubu kullanmanızı öneriyorum. Aynı zamanda kişisel YouTube kanalıma da bir girip ziyaret etmenizi öneriyorum. Değişik videolar yapıyoruz. Yani bir sürü bir şeyler yapıyorum yani. Bir gir bak bakayım ne yapıyorum mesela. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.